Hud Sure-i Celilesi'nin sonuna doğru Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunun üstünde istikamet emri yapılıyor. Onun şahsında biz istikamete çağrılıyoruz. Emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Ona dosdoğru ol deme, yani okşayıp da başını işte böyle dosdoğru ol falan demek gibi bir şeydir. Yedi kudretle, desti kudretle okşanarak böyle dosdoğru ol lan demektir. Bir iltifattır, bir tebcildir. Tebcilin Allah'tan gelmesi o çok önemlidir. Sırt dönülecek bir şey değildir. Efendimiz'e has hitapla sen tabiatın gereği, karakterinin gereği işte böyle dosdoğru ol dediği gibi biz de öyle deriz. Yani pozitif bir tavır ortaya koyduğunda dosdoğru ol böyle her zaman. Her zaman seni dosdoğru görmek isterim demek gibi bir şeydir. Öyle anlamak lazım. Ta onda haşa bir eğrilik, bir yamukluk vardı da doğruluğa çağrıldı. İması olmasın, işareti olmasın, iltizamı olmasın, delaleti olmasın. Sonra vela tadgav, taşkınlık yapmayın diyor orada. Orada müfret, burada çoğul olduğu için o daha ziyade arkasındaki insanlar. Sahabi için de öyle denebilir. Onlar ancak onun sayesinde doğruluğu bulur, doğru yürürler. Evleviyet de bizim için söz konusudur. Ve la tadgav innehu bima ta'melune basir. Allah yapa geldiğiniz, aksiyon olarak ortaya koyduğunuz her şeyi görmektedir. Öyleyse zinhar taşkınlıktan sakının, taşkınlığa girmeyin, tuğyana girmeyin diyor. Bu da bize hitap oluyor burada. Evet, onun negatif yanı. Pozitif yanı onun istikamettir. Onun şahsında esas biz istikamete çağrılıyoruz. İstikametten kayma, istikametini kaybetme, yavaş yavaş tuğyana, taşkınlığa, dalalete sürüklenme demektir. Meselenin pozitif yanını teşkil eden şey o. Bir insan istikametten kayarsa, biraz evvelki mülahazalar içinde düşünün. Diyor ki: "Vela terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar." Zalimlere Hazreti Pir'in tevcihiyle edna meyille meyletmeyin. Çok küçük bir meyil.
Nefsine zulmedenlere, hakkı hakikati görmezlikten gelenlere, adalet deyip adaletsizlik yapanlara, hak deyip haksızlık yapanlara, idare deyip insanların sırtından geçinenlere, milletin malını hortumlayanlara zinhar meyletmeyin. Meyledip onların içinde yerinizi almayın. Azıcık meyil olursa hiç farkına varmadan yavaş yavaş o levsiyat içine düşebilirsiniz de. Bu kafir de olabilir, münafık da olabilir ama burada zalim diyor. Zulüm kelimesi bir yönüyle çok şumullü bir ifadedir. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا En'am suresinde وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ diyor. İman ederler fakat imanlarına zulüm bulaştırmazlar diyor. Sahabi çok korkuyor. Canları dudaklarına geliyor. Ve Efendimiz Lokman Sure-i Cellesindeki ayetle sallallahu aleyhi ve sellem onları teselli ediyor. O şirktir diyor. Fakat herhangi bir haksızlık da demektir. Milletin arpa kadar hakkını yeme zulümdür. Kendini, kendi yakınlarını, kendi taraftarlarını, kendi hizbini, kendisi gibi düşünenleri kayırma, kollama adına her şeyi mubah sayma bir zulümdür, bir haksızlıktır. Bir işe başladığı zaman ne kadar mameleki vardır onun. O işi yaptıktan sonra onun üzerine yığdığı şeylerin hepsi zulümdür. Ve onlara meyletme de bir insana ateşin messetmesi için, dokunması için yeterli bir sebeptir. Onlara imrenme, onların içinde yerini alma, onlarla beraber olma, onlarla beraber oturup kalkma, hafizan Allah. Yine En'am Sure-i Cellesinde ifade ettiği gibi ve izâ ra'eytellezîne yehûdûne fi âyâtinâ fe'âridanhum hattâ yehûdû fî hadîsin gayri diyor. Olumsuz söz söyleyen, naseza nabeca, olmayacak şeyleri mukaddesatı hatta mübeccelatı diyelim, takdis ve tebcil edilecek şeyleri muhaverelerine mevzu yapıp eğlenen, gülen, sıradan laflar gibi o meseleleri konuşan, dillendiren insanlar. Efendim onların bulundukları yer orayı terk edin diyor. Onlar o şeye daldıkları zaman hemen siz orayı bırakın. Bir surede iki defa ifade ediliyor bu mesele. Bir yerde onlardan yüz çevirin, bir yerde de onlar daldığı zaman onları terk edin diyor. Şimdi Bir taraftan böyle istikamet gösterilirken, taşkınlığa düşmeden Allah Celle Celaluhu men ederken, istikamet içinde bulunun. Tabi onun ayrı bir şeyi var. İnnellezîne kâlu rabbunallâhu thumme istekâmû. Rabbimiz Allah'tır dediler. Sonra istikamet içinde oldular. İstikamet yolunu seçtiler. Dost doğru oldular. Sözlerinde, niyetlerinde, tavırlarında, davranışlarında, yaşayışlarında hep istikametin temsilcisi oldular. Tetenezzelu aleyhimul melâike diyor. Kip olarak tetenezzelu, ceste ceste melekler onlara inerler. Dünyada da inerler. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Ella tehâfû ve lâ tahzenu. Zinhar korkmayın, tasalanmayın. Ella tehâfû ve lâ tahzenu ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tuadun. Ve size vaat edilen cennetle müjdelenin, bişaret olsun size derler. İstikameti yaşayanlar için bir taraftan böyle bir takdir var. Diğer taraftan da taşkınlıktan zecir var. İstikameti kaybetme durumunda da hafizan Allah zulme meyletme var, haksızlığa meyletme var. İstikametin dışında olan şeyler istikamette değilse şöyle böyle zulme meyletme demektir. Bazen o zulme meyletme korkudan dolayı olabilir. İnsan korkar, zalimlere alkışlar. Hafizan Allah.